Şimdi Necmettin Bey'le e, devam edeyim istiyorum. Digorlu Necmettin Bey. Dün Necmettin Bey Sevil Hanım'la beraber e, Sevil Hanım'dan bir isteği vardı. Gel burada yüzleşelim. Geçmişe bir e, şey silelim bütün geçmişte yaşadıklarımızı, yeni bir sayfa açalım demişti. yetmiş üç yaşındaki Necmettin Bey Sevil Hanım'ın aşkından bayağı bir ölüp bitiyor ama kendisinden otuz yaş küçük. Bakalım Sevil Hanım gelecek mi, ona ne yanıt verecek? Birazdan öğreneceksiniz ama Necmettin Bey gelsin lütfen. Necmettin Bey buyurun. Bana yaklaşmayın, ben biraz gribim.
Ben de zaten yakın merhabalar, hayırlı yayınlar.
Niye keyfin yok?
Ben
Ağladın mı?
ben yenge çok sevdiğim yengemi sabahleyin kaybettim. Annem kadar beni büyüttü.
Ah başın sağ olsun.
Burada Sayın İl Başkanı, Kars İl Başkanı Muzaffer Bey'e selamımı gönderiyorum. Bütün ana tarafı, baba tarafına başsağlığı diliyorum.
Başın sağ olsun.
O ben sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi bu acıyla da ne, ne yapacağız?
Ben annemi, sırf anne, ikinci annemi kaybetmişim, Allah biliyor. O her dağ gibi benim arkamdaydı.
Bu ilişkiden haberi var mıydı?
Bu sabah benim oğlan söyledi. Oğlan dedi, oğlum dedim sen bu hanımefendiye benim o bayanın resmini gönder. Dedi baba ben öyle bir şey gönderdim. Şimdi o kadın benim telefonuma girmiş, benden müsaadesiz telefonu kurcalamış.
Peki otur lütfen. Ee, dün Sevil'i çağırdınız, yayından sonra beraber buluşalım dediniz.
Evet.
Sevil Hanım yayından sonra sizle buluşmadı. Hiç konuştunuz mu yayından önce? Aradınız mı?
Bak ben
Siz aradınız mı onu? Çünkü bir gelişme var. Ben sizi haberdar edeceğim, onu izleyiciler de görecekler.
teşekkür ederim. Şimdi biz konuştuk.
Hiç keyfi yok Necmettin Bey'in. Hay Allah.
Ee, ben hatırlamıyorum. Ben aradım hatta ya. Ben yo yo dün akşam gece saat aradım dedim Sevilay gel her şeyi halledelim.
Bugün mü aradın mı?
O yine dır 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 bak dedim ben burada duymuyorum. Bak beni e, su üstü yakalama.
Dırdır ne ya?
Yani sen benim ağzımdan ne koparıyorsun? Benim senin de bu kadar alacağım var. Sevdiğim için çizgi çekiyorum. Gel yeni de sıfırda başlıyor. O yine başka bir şeyler konuşuyor. Ama ben e, şimdi hiçbir şey konuşmayacağım. Benim yüreğim yanıyor. Derdim var. E, siz bana yardımcı olun. Bak ben size hepsini gönderdim. Bana hep beni böyle tehditle e, işte ben e, ben var her şey daha elimde var. E, söylemiyorum. Ne zaman geldi böyle karşı karşıya veyahut da ben sizin bir yerde dediğim gibi oturup onunla beraber sayın e, avukatımızın aracıyla beraber o e, bizi anlaşma bacım e, Sevgi Hanım'la üçümüz oturup e, dördümüz konuş.
Avukatımız arabuluculuğunda diyorsunuz. Siz ne istiyorsunuz? Sevil Hanım'dan amacınız ne? Amacınız ne?
Ben ona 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 her şeyi izah edeceğim. O daha yaptığı hataları o hepsini inkar ediyor.
Ya barışmak mı istiyorsun hala?
Ben barışmak istiyorum ama ben barış bak Didem Hanım barışmak istiyorum.
Allah'ım ya.
Ben onunla özel konuşmam lazım.
Ama o seninle özel konuşmak istemedi.
E istemedi demek ki tabanı tutmuyor.
Bir dakika, gelmedi, gelmedi ama e, sana mesajlar gönderdi.
Evet. Evet.
Bir açıklama yaptı.
Ee, onları teker teker hepsini konuşacağım. Çünkü acayip bugüne kadar sö- söylemediği başka şeyler de söylüyor.
E, söylesin.
Bak şöyle, sana güvenmiyor.
Evet.
Ee, durdurak, durdur bütün, bütün söylediklerini teker teker bir dinle.
Ben dinliyorum. Abi siz
Hacer'cim oku canım V T R'yi.
Sevil Hanım, neden Necmettin Bey'e güvenmiyorsunuz?
Necmettin Bey'e güvenmiyorum çünkü bana e, iftira attı. İşte bileziklerini verdiğim halde almadığını dile getirdi. Kesinlikle ben onları verdim. Kendisi aldı benden. Telefon almıştı hediye olarak. Onu da istedi, onu da verdim.
Durun, durdurun. Diyor ki e, güvenmiyorum, bana iftira atıyor. Bilezikler vardı, zaten iki üç tane aldı, başka bir şey almadı, geri verdim. Telefon aldı, geri verdim.
Ben ben doğru konuşuyorum. Ben o yalan konuşuyor.
Yalan söylüyor diyor.
Ben onu gittim dükkanda aldım. Bak Allah bir haktır. Ben Kars'ta gelmişim. Altı haftadır ben özlemişim. Ben arabaya bin dedi, ben araba çiçeği götürdüm. Yalan o konuşuyor. Hep inkarcıdır. İnkar eder. Hiç yok der. Ben hiç haberim. Aldım aynı böyle arabaya götür, çiçeği götürdüm. Mehmet Bey de orada indi dedi Necmettin. Ben onun adetini bilsem ona bir çiçeğe ver. Şimdi biz bir şey konuşmuştu. O telefonuma çıkmıyordu. Gittim dükkana.
Evet.
Aldım gittim çiçeği gönülsüz al. Dedim Sevilay sen her zaman çiçeği alıyor gönlüne koyuyordun. Sonra da çiçeği aldı masaya koydu. Hadi eve gidelim. Eve gittik, Allah vekil böyle der. Bende yalan yok. Gittim bir kapıya bak. Gitti dedi Necmet sen evine git. Ne pardon. Dedim sen arabayı sür. O arabayı sürmeyi sever. Ee, dedi yok ben sürmüyorum. Az ileri gittim. Ben e, dedim bazen kişiler var. Dedim ben arabada konuşurken telefonla konuşmuyorum.
Biliyorum ama.
Sen geç direksiyona. Direksiyona geçti. Ben başka arkadaşlarla konuştum Kars'ta. Evin önüne gittim kestirmede. Dedi sen evine git ben de evime gideyim. Dedim sen ne yapıyorsun ya? Sen ne diyorsun? Çantayı elinde aldım. Dedim hele bu, bu, bu avru. Dedim sana layık değil. İndirdim o. Dedim ey site bu kadın beni dolandırmış. Terbiyesizdir.
Siz ne zaman anladınız dolandırıldığınızı?
E, ben e, Mehmet ben Mehmet ben ya aynen bu hani ben gittim dükkanda aldım ya bir e, üç gün önce öğrendim.
Kaçıncı ayında? Bir sene sonra mı? Evet evet.
Yani önce biliyordum, seziyordum. Mehmet hepsi bana açıkladı. Mehmet'in Mehmet bana beş gün Mehmet kapının önünde beklemiş, ben Kars'ta geleceğim.
Seziyordunuz.
Geçen gün söyledim. Siz dile getirmediniz ya da unutun.
Bak hayır unutmadım da bak deva, devamında ne söylüyor?
Evet.
Okuyun V T R'yi arkadaşlar.
Bir dakika ama ben bunu bitireyim.
Bir bitirme bak, devamını dinle. Devamını dinle. Buyurun arkadaşlar.
Geri mi iade ettiniz?
Kesinlikle geri iade ettim. Hiçbir şekilde hiçbir şey yok bende. Necmettin Bey yalan söylüyor. Hiçbir şekilde güven vermedi bana. Güven vermediği için de ben onu kendi hayatımda istemedim ve ben ondan hiçbir şekilde de para istemedim.
Bak yalandır.
Hiç para istemedim diyor.
Söylüyor, ben üç yüz bin lira vermişim. Altı tane çeyrek, bir tane yarım. on beş bin avro harcamışım. Mehmet araya girmiş. Demiş on ikiye. Ben dedim hadi on bir bin olsun. on bir bin.
üç yüz bin lirayı verdiniz, o ne yaptı?
üç yüz bin lira o ne bileyim dedi, ben evi dayıp döşeceğim.
Öyle bir ev var mı?
E, tabii biz evi gittik pazarlık yaptık. O dedi hani ev tutacağım. Ev tutacağım, o kelada o bodrumda çıkacağım Necmet'i. Bir bak ben onu söyleyeyim. Şimdi ben onu dedi mi? Dedi Necmet'i kurban olayım yapma. Topla dedim, topla. Topla bunları, terbiyesiz, sen beni kandırmışsın, sen beni aldatmışsın. Konuşsun. Mehmet iki dakika evin içine girdik. Bir baktım Mehmet bıçağı aldı. Dedi Mehmet bana söyledi, her şeyi anlattı. Bıçağı dedi onu çağırdı. Çağırdı, Mehmet zaten az ilerideydi.
Mehmet kaç yaşında?
Mehmet elli beş yaşından falan.
Ha.
Şimdi onunla Mehmet de arasında başka bir dava var. Daha ben o da konuşmuyor, o da konuşmuyor. Şimdi Mehmet geldi eve. Dedim babam sen ne yaptın? Dedi bak Sevilay burada size göster, işte gö gönderdim size. Burada biz paylaşıyoruz. Bak dedi. Dedim dedi Sevilay.
Yani sizden daha genç biriyle birlikte olmasına mı üzüldünüz?
Yok onu ben hiç üzülmedim. Zaten adamın yani e, diyordu ben zaten onu istiyorum. Bana söyledi.
Sizin sizin enerji, siz yetmiş üç yaşında, sizin enerjiniz ondan daha mı fazlaymış?
Sevil dedi. Aynen. O dedi. Ben demedim, o dedi.
Peki Mehmet yakışıklı mı?
E, vallahi bilmiyorum. Bir, e, isterse e, ben size gönderdim.
Yok, siz söyleyin.
Ben yani benim için herkes kendi gönlünde bir çiçektir. Ben kimseye kötülemiyorum. Didem Hanım ne demek?
Mehmet'i kıskanmışsınız biraz.
Ben hiç, ben o adamı kıskanmadım. Çünkü o adam beni uyandırdı.
Ha, uyan. Teşekkür ediyorsunuz adam.
Uyandırdı dedi, benim telefonumu başkaları da aldı. Dedi bu kadın beni iki üç buçuk iki buçuk trilyon para dolandırmış.
Ya bir şey söyleyeceğim. Madem uyandınız, kendinize geldiniz, aydınlandınız, gözleriniz açıldı.
Evet.
Hala niye de Sevil de Sevil, Sevil de Sevil.
Ama bir dakika mesela ama ama Didem Hanım, bak Didem Hanım, ben ben de diyorum ki ama beni konuştur.
Gel Sevil, git Sevil, gel Sevil, git Sevil. Aa! Evet. Kurban olayım yani. Ha?
Bir dakika konuştur.
Evet.
Şimdi biz orada oturduk mu? Senet yaptık mı? Polisler geldi mi? Sonra dedi ben e, bunu bilmiyorum. Bu çoktur. Nedir? Dedi kardeşim sen imzalayacaksın. Sen bu kadar para almışsın. Tamam sonra vereceğim dedi. E, seneti imzalamayacağım. Mehmet şahittir. Dedi yok.
Ya ben bunları biliyorum da.
E, madem biliyorsun.
E biliyorum da.
Ben biliyorum. Bir dakika. Şimdi biz gittik mi?
Sen niye, sen niye Sevil diye tutturuyorsun?
Ama bir dakika müsait. Bak şimdi e, Didem Hanım, şimdi ben gittim. Polisin emrinde dedim bir daha buraya gelmeyeceğim. De, yani dedi bu da bu kadını rahatsız etmiyor. Tamam. Ben gittim emme, ertesi gün bana telefon. Neco dedi gel dükkana. Ben gittim dükkana. Hani o da telefon diyordu. Mehmet. Ulan ben Necmettin'le beraber olduktan sonra ben sen benden İnkarcısın dedi. Ondan sonra
Ama ondan sonra anladığım kadarıyla bir, de, bir otur veterinin devamını vereceğim. Ondan sonra anladığım kadarıyla bu yaşananlardan sonra Sevil Hanım'dan şüphelenmiş ve bazı girişimlerde bulunmuş. Bak Sevil ne diyor? Dinle, iyi dinle.
ama
Onlara yanıt ver. Konuyu çok dağıtıyorsun.
tamam, teşekkür, tamam.
Benim benim sorularıma yanıt ver.
E, tamam.
İzle bak ne diyor.
Ha.
İzleyin lütfen. Buyurun. Buyurun.
Benim iznim olmadan görüntü görüşmelerimize e, ekran resmi alıp bana şantaj olarak kullandı. Sosyal medyasında paylaştı bunları. Kesinlikle benim rızam olmadan olmuştur. E, Çekme dediğim halde ısrarla çekiyordu kendisi. E, Ve bunları planlı yapıyordu. O yüzden ben hiçbir şekilde ona kendisine resim göndermedim. Hep kendi çektiği resimleri bana şantaj olarak kullandı.
Şimdi söyleyeyim mi?
Bana şantaj yaptı diyor.
Bir dakika.
Sen şüphelendikten sonra belge toplamaya başlamışsın Necmettin Beyciğim.
O tabii tabii ben bak ben üçüncü ayın otuzunda otuz birinde şüphelendim.
Anladığım kadarıyla.
O arabayı sürerken ben yatarken onunla beraber bunun ama ama ne yapayım?
Söyleme onu ya. Ama öyle söylenir mi ya?
Şimdi o zaman da ama neyse ben onda şüphelendim.
<laughs>
Şüphelendim.
Ya şöyle söyleyelim, bir ben izleyicilere izah edeyim. Dur ben anlatayım.
Heh.
Her şeyi ekranda konuşamıyoruz.
Hadi Allah Allah. Evet.
Herkesin bir mahremi var. Ama diyor ki vücudundaki e, bastınız diye tahmin ediyorum. <laughs> İnşallah. <laughs> Yani, tövbe estağfurullah. Bir dakika dur, dur canım.
Ama Didem Hanım beni kesiyor.
Dur canım benim, ben anlatayım, izleyicilerime konuşayım.
Hadi tamam.
Ya başım üstünde yeri var. Onlar meseleyi anlasınlar istiyorum.
Tamam Allah razı olsun.
Ee, vücudu yani beraber olduğu kadının vücudunda bazı değişiklikler ve morluklar fark etmiş. Bunun üzerine başkasıyla mı birlikte oluyor diye şüphelenmiş.
Hı.
Devam et lütfen.
E şimdi ben unuttum nerede?
Ay.
Ha şimdi diyor ki benim resimleri çekmiş. Didem Hanım resimleri o bana gösterirken benim burada oturuyorum, bana resim gönderiyor, gösteriyor canlı, ben de şık çekiyorum. Şık çek.
Neden? Neden?
E ben ya sonra da bakmak için sonra o sonra hemen kaybediyor.
Ha.
Bak bilmem bir resim var. Hemen şap kaybediyordu. Ben de şap diye elimde dedim bu bir formu var, böyle ediyor, böyle ediyor. Her tarafını gösteriyor. Ben onu peki ben onu yaptım. Açık ve net resmi onun telefonu kontrol et. O mu bana göndermiş? Ben mi onu öyle yapmışım?
Ya şöyle Sevil Hanım'ın, bir dakika, Sevil Hanım'ın süreli e, fotoğraf, süreli mesaj gönderdiğini, dolayısıyla bundan dolayı da şüphelendiğini söylüyor.
Açık. He. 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 Evet. He.
Şimdi Sevil Hanım bir fotoğraf gönderiyor anladığım kadarıyla sana.
Evet.
Sonra o siliniyor.
Onu yok, bende var. Ha o, o diğerleri siliniyor.
Ha.
O hemen bilmem nedir.
Evet, evet.
Hemen ben okudum mu çat siliyor. Ama iki üç tanesini uyandım. Onu açtığım zaman var ya öbür telefonu da çekiyordum. O nereye kıvıracak dedim.
Ha, siz o yüzden
Hemen.
Bir baktım bir ama değil.
Digorlu olmaya gerek yok. Herkes yapar yani.
Ama şimdi göz açıdır diyorlu.
Yani mümkünse böyle, mümkünse mümkünse böyle yani herkes senin kadar Türkiye'nin her yerinde gözü açık olsun ama bence senin gözün hala kapalı Sevil diyorsun, başka bir şey demiyorsun.
Özür dilerim. Ha, tamam. Ha, evet. E, doğru ama çünkü benim sevgi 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 için kapalmış.
Gözüne perde inmiş yani.
Ama ben onlara ziyade dedim ki gel bak bunlar nasıl konuşuyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
He.
Bunun adı sevgili izleyiciler, ben şimdi size sorayım da sonra söylerim.
He.
Siz ne düşünüyorsunuz? Bunun adı, ya soralım mı? Anket yapalım mı? Yani bence bunun adı, bunun adı sevgi mi, takıntı mı? Aşk mı, takıntı mı?
E, han, e, belki
Tak, takmışsın kafayı Sevil'e sen.
ben sevdiğim için takmışım. Bak ben dedim ki ben şimdi bu yola gelmese ben aynı davayı dava devam edeceğim. Benim alacaklarımı seve seve verecek.
Ben bir soru sordum izleyicilerime.
He.
Sevgili izleyiciler ne dersiniz? Necmettin Bey'inki sevgi mi? Sevgi de aşk da birbirinden farklı şeyler. Aşk gelir geçer de sevgi kalır biliyorsunuz. Sevgi diyelim biz bunun adına.
Sevgi var.
Sevgi.
Bende gerçek tutkunluğu var. Se evet, aşkı var, sevgi var, tutkunluğu var.
yetmiş üç yaşın aşk olur mu ya? Ay ne aşkı ya?
O terbiyesizlik yapıyor.
Allah'ım yarabbim.
Bak benim ağzımı açıyor.
yetmiş üç yaşında aşk olur mu Tunca Hanım?
Niye olmasın?
Ya yetmiş üçe. Bir dakika.
Ay sana.
Ben yetmiş üç yaşında özür dilerim aşkın olacağını düşünmüyorum. Ne aşkı ya?
Daha çok sevgi birbirinin ihtiyacını giderme anlamında bir
Hı.
Sevgi sevgi yani.
duygu olabilir.
yetmiş üç yaşında ne aşkı?
Ama Didem Hanım ben yalan mı konuşayım şimdi?
Tamam canım.
Yalan mı konuşayım yetmiş üç yaşında? Bak dün oğlum bana diyor ki baba vallahi billahi ben o ben telefonuma girmiş o bayanın telefonu birinci ayın biri yirmi iki iki bin yirmi iki ben kongreye gelmişim. Bizim Pazarlar Dernek kongreye o bayan bir yemeğe gitmiş. O benim telefonumu kurcalamış. Ben onda şikayetçiyim.
Bak asıl asıl e,
Benim haberim olmadan telefonumu kurcalamış.
tamam asıl diğer önemli iddia Sevil Hanım bak ne diyor.
He.
Devam edelim lütfen.
Ne, devam ediyor. Hepsi yalan, hepsi inkar.
Necmettin Bey evli değilim dedi. Evli olduğunu öğrendikten sonra ben ona karşı bir soğukluk hissettim. Yani uzak kalmak istedim. Kendisini hiçbir şekilde dolandırmadım. Çok cimri bir insan kendisi. A V M'ye gittiğimizde bir
Durdurun arkadaşlar. Burayı baştan okursunuz bir daha.
Hı.
Şu mesele diyor ki Necmettin Beyciğim siz birinci çocuklarınızın annesiyle ayrılmışsınız.
Evet.
Boşanmışsınız.
He, onların işi bu.
Sonra hayatınıza başka bir hanımefendi girmiş. Adı neydi hanımefendinin? İkinci eşiniz?
Huriye.
Huriye Hanım giriyor. Sonra Huriye Hanım'ın işte ondan çocuk sahibi olamıyorsunuz.
Hı.
Huriye Hanım'la boşanıyorsunuz.
Evet.
Ama siz Huriye Hanım'la karı koca hayatı yaşamaya devam ediyormuşsunuz.
Yok, yalandır. Devam etmiyorum. O benim kiramı veriyor ayrı evde, ben ayrı evde Almanya.
Aynı evde paylaşmıyor musunuz?
Yok, yalan. Nasıl evde paylaşıyor?
İmam nikahınız devam ediyor mu?
Peki bir dakika müsait. Şimdi ben Hülya Hanım benim yanım, yanıma geldiği zaman Mustafa Bey niye onun evine geliyor? Boşamış koca niye onun evinde yatıyor? Ona soruyorum.
Ha.
Hadi bakalım bana cevap versin. O erkektir, gelmeye yasak. Ama ben Hürriye Hanım'ı hiçbir zaman onunla tanıştığı ilişkim yok. Çünkü kadın zaten hasta.
Açıklamayı yapayım mı?
İmam nikahınız var mı hala?
Yok hiç ki sırf sadece onun imam nikahı Huriye Hanım dedi Necmettin git evlen, her şeyi sana veriyorum, biz ayrılıyoruz. Buyurun bağlayın.
Evli değilsiniz.
Tabii biz evli değil. Ben sadece Sevil Hanım şu anda benim hanımımdır. Şu anda benim imam nikahlı Sevil Hanım'dır. Sevil.
Resmen Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre daha karı koca değilsiniz. Kusura bakma.
Tamam değilse evet ama biz ileride dedik ki hamile oldu mu sana nikah yapacağım, Almanya götüreceğim.
Öyle bir hayalim var ama değilsin yani. Böyle şartlı, şartlı şurtlu ilişki mi olur ya?
Yalan konuş tabii. Şartlı şurtlu bir ilişki olmuş evet.
Bir dakika bak Tunca Hanım ne diyor?
Kesinlikle olmaz Didem Hanım. Evli, şunu söyleyeyim, kesinlikle e, şartlı evlenme yapamazsınız zaten.
Ama ben size... Abi, evet.
Olmaz öyle bir şey.
Ama o şart bir dakika ama şartı o koydu.
Mümkün değil.
Dedi ki hı.
Hayır bir dakika siz şartı koymuşsunuz. Hamile olursa bu ilişki olur demişsiniz.
Tabii o biz kabul etti.
Tamam.
Ama ben çocuğu için bir dakika ben çocuğu için evleniyorum. Ben şey için geçici olarak evlenmiyorum. Dedim eğer bu ne demek? Sen çocuğu yapmasa biz ayrılırız.
E ne o zaman sevmemişsin canım.
Ama anlatamadım. Sonra da sevdim. Sonra da
Devam.